Şimdi sayıları biz tam sayıları tek çift sayılar diye gruplandırabiliriz. Tabii negatif olup olmaması etkilemiyor bunu. ikiye bölünebilen sayılara çift sayılar diyoruz. ikiye bölünemeyen, yani bölünme derken tam bölünme kastediliyor tabii. Tam bölünmeyi kastediyoruz. ikiye tam olarak bölünemeyen sayılar da tek sayılar oluyor. Mesela iki, dört, altı, sekiz şeklindeki sayıların hepsi ikiye bölünür. ikinin katıdır. Bu nedenle bu sayılar çift sayılar. Ama yanılgıya düşmeyelim, bunların negatifleri de çifttir. Yani eksi iki, eksi dört, eksi altı ve sıfır sayısı da yine çift sayıdır. Bunların hepsi çift sayılar. Bunların dışında olan, yani ikinin katı olarak yazılamayanlar, ikiye bölünemeyenler, bir gibi, üç gibi, beş gibi ya da bunların negatifleri eksi bir, eksi üç, eksi beş gibi sayılar da tek sayılar olacak. Tabii şunu da zihnimizden hiçbir şekilde çıkarmayalım. Teklik, çiftlik sadece tam sayılar için geçerlidir. Yani biz üç bölü beş tek midir, çift midir diye düşünemeyiz. Kesirler için teklik ya da çiftlik söz konusu değildir. Teklik ya da çiftlik kesinlikle tam sayılar için geçerlidir. Şimdi bunun dışında şunu söyleyebiliriz. Bir takım işlemlerin sonucunu şöyle ele alabiliriz. Eğer iki tane tek sayı toplanırsa çift sayı bulunur. Burada bir takım bağıntılar var. Ama şöyle bir e, düşünceye de kapılmayalım. Bunları bilmesek de biz işlemlerimizi yapabiliriz. Herhangi iki tek sayı için sonuç ne çıkıyorsa ya da çift sayı için tümü için aynı sonuç çıkar. Yani biz teklik çiftlik incelerken şunu düşünebiliriz. Bunu hatırlayamadık. Mesela iki tek sayının toplamının ne olduğunu hatırlayamıyorsanız tek olan iki tane sayıyı toplayabilirsiniz. İki tane tek sayıyı topluyorum. Çift sayı çıkıyor. O zaman iki tane tek sayının toplamı çift sayıdır diyebiliriz. Veya bir tek sayıyla bir çift sayının toplamı, ikisini topluyorum. üç sonucunu elde ediyorum. Bu nedenle tek sayıyla çift sayının toplamının tek sayı olacağını söyleyebiliriz. Yani bu kuralları bilmek zorunda değiliz. Herhangi iki tane örnek üzerinden işlem yapabiliriz. Şimdi geçiyorum bunu örnek üzerinden bakalım. Soru üzerinden bakalım. Şimdi şöyle sayılar verilmiş. Ee, bu ifadeler aşağıdakilerden hangisi her zaman tek sayıdır? Bir de aşağıdakilere bakalım. Aşağıda neler var? Aşağıda da bayağı karışık şeyler var. Şimdi öncelikle bu P Q R'nin e, tekliğini çiftliğini tespit etmeye bakalım. Bunu tespit etmeye çalışalım. Şimdi işlemleri yaparken eğer böyle büyük karmaşık sayılarla karşılaştıysak, tabii ikisini çarpma şansımız yok, büyük sayılar. Şunu düşünebiliriz. Amacımız sadece teklik çiftlik incelemesi ise, yani sayısal sonuçta ilgilenmiyorsak, o bizi ilgilendirmiyorsa şunu yapabiliriz. Sayımız tekse onun yerine daha basit bir tek sayı kullanabiliriz. Sayımız çiftse onun yerine de daha basit bir çift sayı kullanabiliriz her zaman için. Mesela burası tek bir sayı. Ben bunun yerine bir kullanacağım. Daha basit bir tek sayı olduğu için.
Çarpı burası yine tek bir sayı, bunun yerine de yine daha basit bir tek sayı kullanıyorum. Yani bir çarpı üç, bunun sonucu üç. Bu nedenle P sayısı, P sayısı tek sayıdır. Aşağıda yerine yazacağız. Mesela burada inceleme yapacağız. İstersek aşağıda yerine yazarken de bunun yerine yine bir tek sayı kullanabiliriz. İşlemlerimizi böyle yapabiliriz. Şöyle göstereyim bunu. P sayısı tek sayı. Şimdi ötekine bakalım. bin dokuz yüz yedi tek sayı, onun yerine bir yazıyorum. Daha basitini yazabiliyorduk. Artı bin sekiz yüz seksen bir. Burası tek sayı, onun yerine yine daha basit yazıyorum. bir artı üç dört yapıyor. Çift çıktı. Demek ki Q sayısı da çift bir sayıymış. Gelelim ötekine. R sayısı tek bir sayı. Daha basitini yazacağım. Burası üç olsun mesela. Az önce bir yazmıştım ama şimdi çıkarma işlemi yapacağız. Sonra kafamız karışmasın diye daha basit bir tek sayı yazıyorum. Mesela beş de yazabilirim. İstediğim tek sayıyı yazabilirim. Hepsi için sonuç aynı çıkar. iki bin on dokuz tek bir sayı, onun yerine de bir yazıyorum. beşten bir çıkarıyorum. dört oluyor. Ama şöyle bir yanılgıya düşmeyelim. Yani biz beşi özel olarak seçmedik. Biz buraya beşin yerine bir de yazsaydık, şuraya üç de yazsaydık tek sayı olarak bir eksi üç eksi iki çıkardı, yine çift sayı çıkardı. Yani yazacağımız sayılardan bağımsız sonuç hep aynı çıkar. Ben burada negatif çıkıp bir kafa karışıklığına neden olmasın diye şurayı beş olarak seçtim. Bizim R sayımız da çift sayı olacak. R'miz de çift. Şimdi seçenekleri inceleyeceğiz. Seçenekler üzerinde incelemeler yapacağız. Ama bunların şeylerini biliyoruz. Tek ya da çift olup olmadığını biliyoruz. Bunların yerine de değer verebiliriz. İstediğimiz sayıyı kullanabiliriz. Şimdi P sayısı tek sayı olacak. Onun yerine bir kullanacağım. Q sayısı çiftmiş. iki kullanacağım onun yerine. R sayısı çiftmiş. Onun yerine de iki kullanıyorum. Aynı sayıyı da kullanabiliriz. Hiç fark etmiyor. İstersek iki bin yirmi sekizi de kullanabiliriz ama niye büyük sayıyla çalışalım? Daha küçük sayı varken. Temel prensibimiz bu olacak. Onların yerine küçük basit sayılar yazıp işlem yapabiliriz. Şimdi bakalım A şıkkındakine. P çarpı Q. Ben P'ye bir demiştim. Q'ya iki demiştim. bir çarpı iki bunun sonucu iki. O zaman A şıkkı çift sayı olacak. Biz teki olanı, tek olanı arıyorduk. Gelelim B şıkkına. Q sayısını iki e, olarak tespit etmiştik. iki demiştik ona. R'miz iki idi. iki çarpı iki dört yapar. O zaman bu da çift sayı. B şıkkı da değil demek ki. Gelelim şuna. Biz Q'ya iki demiştik. E, R'mize de iki demiştik. iki eksi iki bunun sonucu sıfır, yine çift sayı. D şıkkına bakalım.
D şıkkına. P'ye bir demiştik. Artı Q'ya iki demiştik. bir artı iki eşittir üç. İşte buradaki tek bir sayıdır. Biz de zaten tek olanı arıyorduk. Ama öteki şıkka da bakalım. E şıkkına da bakalım. Q'ya iki demiştik. ikinin karesi. Artı R'ye iki demiştik. ikinin karesi dört artı dörtten bunun sonucu sekiz gelir ki bu da çift sayı olacak. Tek olan D şıkkı. Bakalım. Geçiyorum bunu. Evet, diğer sorumuza bakalım. Şimdi şöyle biraz küçülteyim. M çift bir doğal sayıdır demiş. Evet, buradayız. Tek çift. M çift bir doğal sayıdır demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima tek sayıdır diye sorulmuş. Seçenekleri de açıyorum. Seçeneklere de bakalım. Şimdi şöyle verilmiş. M çift doğal sayı. Hangisi daima tektir? Şimdi işlemleri yaparken az önce de yapmıştık. Çift dediği için bunun yerine basit bir çift sayı seçebiliriz. Bunun yerine basit bir çift sayı kullanabiliriz. Ne kullanabiliriz mesela? ikiyi kullanabiliriz. Tutup mesela on bin, on bin yedi yüz altmış sekiz kullanmıyorum çünkü çok büyük bir sayı, işlem yapmamız zor olur. İkisinden de aynı sonuç çıkar tabii. Sonuç değişmeyecek ama ne kadar küçük seçersek sayımızı işlem yapmak o kadar kolay olur. Hepsinden aynı sonuç çıkacak. dört de yazsam aynı sonuç çıkacak. on da yazsam aynı sonuç çıkacak. Ama on yazınca işlem yapmak daha zor olur. O yüzden ben ikiyi seçiyorum. Şimdi A şıkkına bakalım. M yerine iki yazıyorum. Buraya iki kere üç altı. iki de burada sekiz yapıyor. Burası çift bir sayı. Ama biz tek olanı arıyorduk. Bu değil demek ki. Burada iki yazıyorum. ikinin karesi eksi iki. ikinin karesi dört. iki çıkarırsak iki. Bu da çift bir sayı. Biz tek olanı arıyorduk. Bu da olmadı. Şuna bakalım. beş çarpı iki. Buna iki yazarsak beş çarpı iki eşittir on yapar. Çift bir sayı. Biz tek olanı arıyorduk. Onu da attım. Gelelim D şıkkına. iki yazıyorum. ikinin karesi artı iki. iki kere iki dört. iki de burada altı. Çift bir sayı. Bu da değil. Biz tek olanı arıyorduk. Ötekine gelelim. E şıkkına. Yazıyorum ikiyi. iki artı yedi eşittir dokuz. dokuz tek bir sayıdır. Bizim doğru cevabımız E şıkkı olacak bu nedenle.